Zoya? Bu ne böyle?
Zoya mı? Neden mi? Ne oldu Rajvir? Neden şimdi canım demiyorsun bana? Hadi desene. Bu insanlar mı seni susturdu ha? Söyle. Bay Rajvir Singh Kuruna. Evet, arabana bindim ve sen beni yanlış anladın. Eğer bir kadın bir akşam vakti yalnız başına dışarı çıkarsa, kibarca konuşursa ona farklı gözle bakıyorsun. Bu ne alçakça bir bakış açısı böyle ha? Senin gibilere yazıklar olsun. Senin gibiler Hindistan'ın adını her yerde lekeledi. Bütün Hindistanlılar senin gibi insanlar yüzünden utanıyor. Kızlar kendi ülkelerinde güvende değiller. Okulda, ofiste, üniversitede, sinemada güvende değiller. Hiçbir yerde. Biliyor musun? Bütün kızlar senin gibiler yüzünden evden dışarı çıkamıyor. Hep korkuyorlar çünkü. Ama tam tersi olmalı. Senin gibiler kapatılmalı. Anladın mı beni? Ha? Anladın mı? Bir de üste çıkıp hiç yoktan bütün suçun karşı tarafta olduğunu düşünüyorsun. Sen de değil, öyle mi? Bir kız tesadüfen baksa yanlış anlarsın. Ve bir kız beni nasıl reddeder dersin. Bir şeyi iyi anla. Böyle bir şey yapmaya hiç hakkın yok senin. İnsanlara karşı istediğin gibi davranamazsın. İnsanların namusuna, iffetine dil uzatma sakın. Tamam mı?
Vay canına Zoya. Yalnızken böyle konuşmuyordun. Şimdi herkesin önünde.
Şu an sırf evimdesin diye ayaklarının üstündesin. Bu son şansın. Git buradan.
Bekle. Ne demiştin sen? Beni bırakarak bana yardım etmiştin değil mi? Ve bugün karşılığını alacaktın, öyle mi? İşte gördün. Teşekkürlerimle beraber yardımının karşılığı budur. İkincisi ise senin gibi canavarlar yüzünden her gün rahatsız edilen kızlardan. Buradaki herkes sana cevabını vermeden hemen defol git buradan. Git buradan. Defol!
İyi misin? Bayan Faruki, bu adam çok tehlikeli.
Bir şey söyleyeyim mi Bayhan? Sen haklıydın. Bu adam hiç tekin biri değil.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Haksız değildin. Başının çaresine bakabilirdin.
Yani o zaman...
Yani sorumsuzca davranıp istediğini yapabilirsin.
Ne istersen yapabilirsin. Ama bana haber vermeden bir yere gidersen eğer, seninle bir daha konuşmam.
Asla değişmeyeceksin değil mi Bayhan?
Sanmıyorum.
Hı hı.
Kızının evlendiği gün bir babanın en mutlu günüdür. Ben o günü hevesle bekliyorum.
O gün geldi Raşit. Kızımızın gelinlik giyeceği gün. Ama sen onun yanında olmayacaksın.
Lütfen Bayhan. Eğer ne istediğini söylersen belki dileğini gerçekleştirebilirim.
Hayır. Çok küçükken her sene Bay Raşid'in gelip bana bir hediye vermesini istedim. Ama hiç gelmedi Zoya.
Bayhan ben...
Dediğim gibi, bu dileği gerçekleştiremezsin. Ben uzun süre önce bu dileğimden vazgeçtim. Benim için artık bir önemi yok.
Belli etmiyor olabilirsin Bayhan. Ama biliyorum ki dileğinin gerçekleşmesini istiyorsun. Senin için önemli olduğunu biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.